Allah nasıl anlatsam 24 yıllık çalışmanın sonucunda sonuca ulaştık. İşte 24 yıllık emeğin, çalışmanın yorgunluğunu bugün çıkardık diyebilirim. Çok mutluyuz. Ülkemize cumhuriyet tarihinin ilk olimpiyat madalyasını kazandırdığımız için. Ya söyleyecek çok şey var ama şu anda inanın çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Bizlere destek veren 85 milyonun duasıyla biz gittik olimpiyatlara. Ele boş dönmedik. Aslında bizim niyetimiz altın madalya almaktı. Gerçekten bu sene de çok iyi hazırlandık. Ocak ayın, Şubat ayında Brezilya'da yapılan Dünya Kupası'nda birinci olduk. Bir ay önce Almanya'da yapılan yarışmada yine birinci olmuştuk. Hedefimiz altın madalyaydı ancak son ana kadar gittik. Son anda işte ne yazık ki ben hep şunu söylüyorum. Bir sporcu yarışmaya gittiği zaman nasibiyle, rızkıyla ve şansıyla gitmeli. Bizim sadece bu yarışmada şans yanımızda değildi. Çünkü gerçekten rekor kırarak yani rekor atarak finala çıkmamız bizim gerçekten iyi bir takım olduğumuzu gösteriyordu. Ha, şanssızlık vardı bir arkadaşımız merkez ondan finali kaçırdı. Ben bir puanla kaçırdım. Finale giren arkadaşımız vardı o madalya ucundan kaçırdı. Yani tüm bu şanssızlıklara rağmen yine de e, ülkemize bir gümüş madalya kazandırdık. Mutluyuz. Tabii diğer taraftan e, basından ve e, sosyal medyadan takip ettiğimiz kadarıyla da dünyanın birçok yerinden böyle yorumlar var. Bunların hepsi de... Ya aslında evet insanlar öyle söylüyor ama bizim ilk yani ilk bakışta görünüşümüz böyle rahat olabilir ama içimizde fırtınalar kopuyor. Bunu atış yapan insanlar da çok iyi bilir. Kalbimiz aslında böyle yüreğimiz patlayacak gibi oluyor ama bunu çok hissettirmemeye çalışıyoruz. Ekipman kullanmamanızı. Ya ekipman kullanmamamız da şöyle. Aslında federasyonumuz, bakanlığımız bu ekipmanla ilgili hiçbir sıkıntımız, sorunumuz yok. Ben iki göz açık attığım için yani ekipmanla çok fazla rahat edemiyorum. Ondan dolayı ekipman kullanmak istemiyorum ve kullanmıyorum. Bir de olimpiyatlar yani tabii ki bunun yanında metalyerler de vardır. Ancak e, olimpiyat fair bile dediğimiz zaman işte e, insanın kendi yeteneğini ön plana çıkarması gerekir. Ben bu inançtayım. Her zaman en doğal, en rahatıyla. Burada biz madalyayı ben kendim alsam da aslında biz sadece ben kendim almadım. 85 milyon Türkiye adına aldık. Çünkü hep onların duasıyla gittik. Ben hep şunu söylüyorum. Bu bir ekip işidir. Bir tiyatro gibidir. Herkesin bir rolü vardır. Rolünü iyi oynadığın zaman sonuçta ortaya güzel bir şey çıkıyor. Benim rolüm de orada bu yarışmaya katılmaktı. Biz de elimizden geleni yaptık ve sonuçta ortaya iyi bir başarı çıktı diye inanıyorum.